Bana kal geldi yemin ediyorum.
Bana da
Niye? Yani stüdyolarda, televizyon programlarında yaptığını TikTok'ta da yapıyor.
Tövbe estağfurullah.
Orası da bir şov mecrası.
Abi stüdyo ortamında millet birbirine dil mi atıyor?
yaptı da yani hediye mediye olayı var bu TikTok'ta biliyorsun.
La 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 mı yapıyorum ben sana?
Mehmet Ali Erbil'den bahsediyoruz. Dil atmak ne ya? Sen ne diyorsun Gökay ya? Hangi dil atmak? Dil atmak en masumu ya. Kendisinden oğlum için şunu istiyorum diyerek oğlunun diyerek küfür eden adam, adamın donunu indirip pipisini gösteren adam, kadının üstünü çıkar.
Zaten yayına girerken zaten yayına girerken dudaklarımızı öpmüyorsun, bir bok yapmıyorsun.
Yani Mehmet Ali Erbil'den bahsediyoruz ya. Yani Mehmet Ali Erbil'e Mehmet Ali Erbil şunu açsaydı, arkadaşlar hoş geldiniz ben Mehmet Ali Erbil yeni derdim ki ya Mehmet Ali ne yapıyor derdim.
Ya tabii.
Mehmet Ali Erbil bu.
Tabii.
Bu yani şovun kendine ait bir mecra, artık bunu hepimiz biliyoruz. Sosyal medyadaki veya sosyal medya adı altındaki bu programlar sanatçıların televizyonları, gazeteleri, sahneleri, şovları falan. Herkes kendine göre, kendi yeteneğine göre bir şeyler yapıyor. Biri gitarcısını alıyor, şarkılar okuyor, biri evine orkestrasını kuruyor, yapıyor. Biri oturup dert dinliyor. İşte Mehmet Ali de kendi elinden geldiğince kendi gel ve adam daha açtı, selamun aleyküm, iki tane dil attı, TikTokçu geldi hanım dedi, 2000 kişi dedi ya.
Ama şu var Tayyar.
Gecenin sonunu düşün bir de yani.
Yıllarca Çarkıfelek gibi işte programlar sunup böyle hediye, kendi hediye dağıtırken insanlara şimdi insanlardan hediye bekliyor olması biraz şey değil mi?
Ha,
Yani bir ismi var Mehmet Ali Erbil'in.
ben bunu geçenlerde söyledim, bir kez daha söylüyorum. Mehmet Ali Erbil burada elde edilen parayı SMA hastası çocuklara bağışlıyor.
Emin misin?
Evet. Yaptıkları, beraber yaptıkları
İnanmıyor musunuz?
Bilmiyorum ben, kumar mumar falan olmasın.
ekiple böyle bir şeyin içindeler. Ya yok ya, ne kumarı Mehmet.
Çünkü orada yayın yapıp
Buradan gelecek paranın kumardan ne olacak? Gene hatırı sayılır para kazanıyor. Kötü para kazanmıyor ama.
da kumara yatıranları biliyorum ben Tayyar.
Tamam hayatım ama bu Mehmet Ali Erbil değil. Mehmet Ali Erbil zaten
Ama bir dakika, bir saniye, bir güzel bir şey yakaladı. Öyle bir bağlantısı var mı bu programın?
Hangi program?
hayır hayır, bu parayı buradan kazandığı parayla kumar oynuyor diyor.
Kumar oynayanlar var.
Ha.
Biliyorum. Yani oradan hediye atıyor insanlar. Oradaki biriken parayı hesabına aktarıp kumar oynayan insanlar var.
Vallahi canımın içi.
Ha, Haydar geldi, Hulya gidiyor diyor.
Yani ve insanlar da
Geçen sene sanıyorum Esra Erol'un programındaydı. Karısına canlı yayın açtırtıp yanında ışık ve kamerasını ayarlayan, buradaki herifleri çapmak için de karısının alttan tişörtünü çekerek göğüs çatalları açan herifleri dinledikçe Mehmet Ali Erbil'in böyle yapması vallahi masum ya, yapmayın.
yok hayır ben hani kazandığı parayı bilmiyorum.
Yani bir şey.
Hani ben
Mehmet Ali buradan kazandığı parayla ancak tavla oynayabilir. Ya kumar parası dediğim bu olur.
nasıl?
Mehmet Ali
Hayır ciddi rakamlar kazanılıyor orada.
tamam hayatım öyle değil ama paylaşımın var burada.
Buradan ev alanlar, araba alanlar var.
Yok öyle bir şey ya.
Var.
Yok yok.
Aa biliyorum ben yayından sonra söyleyeceğim sana kimi.
Onlar başka hesaplarda.
Hayır.
TikTok'ta değiller, başka hesaplarda.
TikTok'ta.
Bigo, Bigo.
TikTok'ta.
O TikTok onlar da TikTok yapıyorlar da o TikTok başka hesaplarda oluyor ama.
Bigo da ayrı, Bigo da ayrı. TikTok'ta da var. TikTok'ta da var emin ol.
Ben TikTok'ta o kadar açığını bilmiyorum. Kazananlar var.
Var.
Ama
Ama
Ev alanlar var, araba alanlar var.
bazı kişiler Bazı kişilere çok ciddi takıntılı oluyor.
Evet.
Olabilir. İşte bu anlattığım, deminki anlattığım hikaye de öyle.
Ve o uğurda
Adam pastanelerde buluşmuş, ciddi paralar yatırmış, kadına yalvarıyor yayındayken aç göğsünün birini göster diyor. Kocası gavat buradan tişörtü çekiyor göstersin falan diye. Meğerse herifle pastaneye buluşmaya gittiklerinde bir arka masada kocası da oturuyormuş. Ya dedim ki şaka yapıyorlar herhalde. Yani bu bir kamera şakası. Bu ya şey değil. Sonra dediler ki abi sen ne diyorsun ya?
Ya neler var neler var tabii ki.
Neler var dediler.
Ben de yayın yaptım. Mesela Bigo'da yayın yaptım. Önce sokak hayvanlarına mama desteğinde bulunmak için yaptım. Sonra Instagram'da belki duymuşsundur, sen de duymuşsundur belki. Yarene Nefes Ol diye bir şey var. SM hastası bebek var. Onun için yayın yaptım mesela. Annesi babası da çok iyi bilir. Ben mesela ciddi anlamda bunlar için yaptım. Şimdi TikTok'ta da yayın yapıyorum. Abi benim yayınıma öyle çok böyle şey hediye atanlar olmuyor mesela. Şimdi Mehmet Ali Erbil'e tabii ki yağdırıyorlar ve emin ol ciddi rakamlar kazanıyordur.
Hayatım muhakkak ki Mehmet Ali Erbil'de Mehmet Ali Erbil'de 3000 lira 5000 lira için buraya oturup bunu yapmıyordur.
Ve kazananlar da var.
Ama Mehmet Ali Erbil'le bu organizasyonu yapan şirketi biliyorum. Bu devrediliyor. Hatta Mehmet Ali'ye bir basın toplantısı yapalım dediklerinde o kadar da sulandırmayalım diyerek reddeden bir adam.
Yani o 2000 diyor ya, 2000 kişi olduk diyor. O 2000 kişinin 1500 kişisi düşünsenize her dakika hediye yağdırdığını oraya. Bir gecede kim bilir ne kadar para kazanıyordur. Dehşet rakamlar dönüyor çünkü orada.
sen gördün mü Başak Mehmet Ali'nin videosunu?
Arkadaşlar, Mehmet Ali Erbil ile ilgili bir detay vereyim ben size.
Hayır. Ben o sırada içerideydim.
Mehmet Ali Erbil'in o donunu indirme sahnesi yüzünden biz RTÜK'e 1 milyon lira ceza ödedik.
Çok ciddi para.
İyi de onu da kanala çıkaranlar da bilmiyor mu?
Evimin salonuna bir...
Hayır, kanala çıkaranlar değil.
Abi tam hastalığından önce tabii ki sizin kontrolünüz
O bizim kontrolümüz dışında. Yapma, kulağına yapma dedi.
Vallahi hiç kusura bakma,
dışında
Kulağına yapma dedi.
evimin ortasına penis soktunuz.
ama
Aldı indirdi adamın donunu aşağıya.
Tabii ki parasını ödeyeceksiniz abi.
ha yani ben de diyorum Mehmet Ali program yaptırıyorsanız yaptıran kesim ki hasta olmadan önceki süreçten bahsediyorum.
Tanımadığım adamın çükünü salonuma getirdiniz yani. Tabii ödeyeceksiniz. Hiç şikayet etmiyor. Baktığın zaman bizim tarafa geç.
Ama Mehmet Ali'ye de program yaptıran bu riski göze alacak yani.
Evinin ortasında çoluğun çocuğun eşin otururken bir anda adamın cinsel organı salonunda abi.
Bunu yapan kusura bakmayın da hani bu hareketi yapan kişi atıyorum başka birisi olsa bir Tamer Karadağlı gibi başka biri olsa abesle iştikal dersin de Mehmet Ali'nin zaten programdaki insanları seçiş tarzına bak.
Bunun cezası olmalı tabii ki.
Genellikle o şakayı kaldırabilecek ya da onu yapabilecek bir kesim. Bizim Türk halkı da onun yaptığı şeyleri alkış tutup gayet de eğlendi yani.
Başak o sırada salon stüdyoda değildi. Bir kez daha Mehmet Ali Erbil'in o videosunu şey yapalım mı? Başak'ın yorumunu da sağlıklı bir şekilde alalım. Mehmet Ali'nin TikTok videosunu bir kez daha görelim.
Şimdi bunun peşinden geliyor zaten.
Bir şey mi gösterdi yoksa?
Abi sen gitmeden Umut yapamıyor mu bunu?
Umut, şu an TikTok videosunu vermen
Ya sen buradan gitmeden önce
Yok,
gerekiyor.
bu cümleyi duyup Umut play out'a bir kere basamıyor mu?
Umut yapar. Niye yapmasın? Yapar yapar. Hadi Umut'cum.
Peki.
Niye yapmasın? Aslan gibidir.
Allah Allah, çok enteresan ya.
Hadi Umut.
Arkada
Tatlı Umut.
Yok trak geliyor.
gözüküyor zaten
İyi
Yok
şu anda.
Umut.
trak geliyor çocuğa.
Güzel Umut. Yakışıklı Umut. Genç, aktif Umut. Hadi Umudum.
Yani
Umudum, Umudum.
Yok yok, böyle bekleyeceğim şimdi. Umut ne zaman gelecek videoyu acaba?
emin olun Mehmet Ali Erbil şu TikTok'tan ciddi anlamda para kazanmıyorsa orada bulunmaz bile.
Bu arada Mehmet Ali Erbil buradan para kazanıldığını da katıldığı canlı yayında öğrendikten sonra sayfa açması da çok tuhaf, biraz düşündürücü geldi bana açıkçası.
Yok, birileri mutlaka ona daha önceden söylemiştir ya.
TikTok'tan para kazan duyan herkesin gidip TikTok açması da çok ne kadar komik ya. Bir de bu insanların buna ihtiyacı yok ki.
Bir de videolardan da para kazanılıyor mesela. Videolara
Evet evet.
Allah Allah, çok enteresan.
da hediye atılıyor. Tabii.
Videoyu vermiyor ya.
Yani o belli bir sayıya ulaştıktan sonra, takipçi sayısına ulaştıktan sonra 100.000 galiba.
Hayatım böyle işlerde
Videolara da hediye atılıyor.
Hayır, ben videoyu Kelebek'te görmek istiyorum abi.
bak
Başak'ın yorumunu alacağım. Başak'ın.
böyle işlerde her zaman kasa kazanır.
Tamam.
Evet.
Yani, bak Mehmet
Tabii canım, yani TikTok şimdi deli para kazanıyor mesela.
Yani o zaman bu şeyin de bir anlamı yok. Bunu da bana saçma sapan taktırmayın.
Ali Erbil para kazanıyor diyoruz ya.
At anam.
Düşün ki Mehmet Ali'ye bu konuda şey veren.
Heh, bu mu?
Ay ne oldu?
Dinlemiyorsa beni.
Ses.
Gökay, Mehmet Ali burada ne yapıyor aşkım?
Gökay, bu hareketini bana mı yapıyorsun? Niye şov yapıyorsun?
Hayır, sana niye yapayım canım? Sana niye yapayım? Dinlemiyorsa beni gerek yok kulağımda durmasının sesinin soluğu. Gerek yok. Ben seninle her halükarda iletişim kuruyorum. Seninle ne alakası var konunun?
Ses yok.
İçeriye ses gelmiyor da.
Ses verilmesi lazım mesela içeri tabii. Yok.
Şey diyor, TikTokçu geldi hanım falan filan diyor işte.
Bunu niçin yapıyor?
Dilini gösteriyor.
Para kazanmak.
Tabii tabii, canlı yayın açmış TikTok'ta.
Bu arada mikrofonun kapandı.
Son videosunu bulmaya çalışıyorum. Kaç kişi seyretti mesela? Yani Mehmet Ali Erbil'i
Yalnız bir şey söyleyeyim misin sana Gökay?
Ben takip etmediğim için bilmiyorum.
Esra Erol'un programının başladığının çok feci bir yansıması var bize, haberin olsun.
Evet.
Fark ettin değil mi?
Fark ediyorum tabii.
Ya. Evet, İbrahim Tatlıses'ten de bekliyorum ben bir TikTok. Gerçekten. <laughs>
İbrahim Tatlıses sence para kazanmak için böyle bir varyete yapar mı?
Vallahi ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben artık herkesten her şeyi bekliyorum Gökay'cığım hiç.
5391 beğeni almış.
Yani TikTok'ta ünlü bir
119 kişi seyretmiş.
119,
ismin de hani para
5000.
5734,
Bir şey değil, anladın mı?
kazan ya, buna ihtiyaçları yok be
31 bin.
31 bin kişi.
Gökay'cığım ya. Ben Mehmet Ali Erbil'in hastalığından önce evinin otoparkında şey görmüştüm. Çok önemli bir dünyaca ünlü bir markanın aracını gördüm ki Mehmet Ali araba kullanmayı sevmez ve hiç kullanmaz. Kullandığı araba da zaten kurşun geçirmez bir araba kullanıyor. Yine çok dünyaca ünlü bir markanın aracını.
Gökay abi, masadaki mikrofonu takar mısın?
O zaman
İletişim kurmamıza gerek yok.
O zaman görüp de şey demiştim ben de. Mehmet Ali neden burada bu araba var? Sen hani bu kadar spor bir araba kullanan bir adam değilsin. Oğlu daha henüz o zaman 2-3 yaşındaydı. Oğlum için dedi. Ben belki bu arabayı o zaman bu fiyata alamam dedi. Oğlum için şimdiden aldım, kenara koydum dedi.
Gökay bu arada sesi hiç mikrofon yok yani.
Kalsın istiyorum dedi.
Hocanın mikrofonu tak.
O yüzden hani oğluna daha 3 yaşında bu kadar lüks bir araba alan bir adamın da mutlaka bir gelir kaynağı bir yerde bir şey vardır. Koca Mehmet Ali Erbil oynadığı reklam filmleri, yıllarca katıldığı televizyon programları.
Tabii canım, olmaz olur mu ya?
O yüzden de Mehmet
Vardır ki.
Ama şu anda yok ki.
Ali'ye ne bileyim ben TikTok yakıştıramıyorum ya. Ben böyle
Şu anda yok işte, gelir kaynağı yok şu an program yapmıyor.
ama iyi de yatırımları vardır ama Seçil
Canımın içi.
Yatırımları
Allah aşkına çok müthiş. Bak diyorum ki sana 3 yaşındaki çocuğuna
Arkadaşlar Yeniköy nasıl bir semt?
çok lüks ve çok pahalı. Bir de ben evini de gördüm, sen de biliyorsun.
Bu kadar söyleyeyim.
Aynen.
Mehmet Ali Erbil'in mal beyanını yapmak bana düşmez.
Ve gayrimenkul kiraları var.
Savaş abi bir tane diyor.
Abi evden bahsetmiyorum ki. Yeniköy nasıl bir semt diye sordum.
Ama hayır Savaş abi kiraları var. Çok ciddi gayrimenkulleri var.
Mehmet Ali Erbil'in Yeniköy meydanında 4 tane şirket geçen sene birbirlerini yediler. Tam köşe başındaki villası boşaldı, bir fırın çıktı kiralamak için. Mehmet Ali Erbil'in orada aldığı daireleri, evleri, kiralık dükkanları. Bir de daha güzel bir şey söyleyeyim.
Ha çok kiralarından müthiş bir geliri var.
Arkadaşlar daha güzel bir şey söyleyeyim size. Bu adamlar Anadolu'da büyük sanayi kentlerinde dükkanlar alıyorlar.
Aynen aynen.
Hem de 10 tane, 15 tane falan.
Kirli çıktı diyorsun.
Abi sen ne diyorsun?
Tabii canım.
Bak nasıl biliyor musun?
ama hasta olduğu dönemde bence birçoğu gitmiştir onların ya.
Bankamatik hangisi?
Hayır hastalığında çoğunda da Alman Hastanesi'nin sponsorluğu vardı, affedersin yani.
Ya. Son şeyde de
Hala sponsor.
Hala sponsorlar.
hala şeyde de Acıbadem'de yattığında da özel sigortası karşıladı zaten.
O kadar güzel reklam yaptılar ki. Keza İbrahim Bey de keza öyle biliyorsun. Ünlü sanatçıların gittiği hastanelerde hastaneler arkalarında duruyor. Çünkü geri götürüsü bir reklam filminde oynasa bu kadar iyi getirisi yok ki Allah hiç kimseyi böyle bir sponsorluğa muhtaç bırakmasın.
Evet doğru.
Onu da söyleyeyim. Sağlık çok kıymetli çünkü.
Ama o zaman yani böyle bir şey varsa TikTok'ta ne işi var Mehmet Ali Erbil'in?
Ama ben bilmiyorum, belki de acaba diyorum gündemde mi kalmak istiyor?
Onur Sermik diye tiyatrocu bir oğlan var.
Kolay değil.
Onur Sermik akşamları Mehmet Ali Erbil'i arayıp videosunu alıyor devamlı. Mehmet Ali Erbil diyor ki oğlum ne yapıyorsun lan? Beni alıyorsun bile bir yerlere. Nedir bu? Diyor ki abi benim bir şirketim var. Biz böyle böyle bir yayın yapıyoruz. Burada böyle bir kalabalık var. O Instagram yayını diye diyor ki önce Instagram'da açıyordu canlı yayınlarını. Abi değil diyor. TikTok diye bir mecra var. Instagram'da bu kadar para yok. TikTok'taki mecrada böyle bir şey var. Bir sosyal sorumluluk projesi yapalım mı diyor Onur Sermik. Yapalım abi, ne yapalım? Buradan gelecek olan geliri şirketin üzerinden sen, ben ve belli büyük miktarında SMA hastası çocuklara vermek üzere akşamları canlı yayınlar açalım mı? Mesela bu seyrettiğimiz videonun tamamı şu anda 59 bin seyredilmiş.
Ama 4 tane videosu var. Biri 4 milyon, biri 2 milyon küsür, bir tanesi 3 milyon küsür. İşte 59 binle en azı bu seyrettiğimiz video. Bunun üstüne Mehmet Erbil orayı yapıp da millet buraya toplanıp buraya böyle para atmaya başladı. Diyor ki lan niye diğer biz diyor hani pandemi döneminde de millet eve kapandı, herkes gitti, Instagram'larda yayınlar açtı, bilmem ne açtı. Madem bu mecra böyle,
Yo, pandemi döneminde birçok ünlü Bigo'da yayın açtı mesela.
hayır şeyde de Instagram'da akşam konserler monserler açtılar ya.
Ben de dahil.
Burayı açan arkadaşlar herkes zannedi ki lan helal olsun çocuklara be dedi. Instagram'da dedi ne yayınlar açtılar. Hepsinin sponsoru vardı. Yiyecek içecek firmalarından bilmemden sponsor aldı. Sanki zannettiler ki bunlara böyle hevesli. Vardı 10-15 sanatçı arkadaş ama birçoğu içecek firmalarını reklam olarak alıp masalarına limonatalar, cipsler, şeyler koyup, yiyecekler koyup canlı yayın açtılar. Yani orası da bir mecra. Yani sahnenin çalışmadığı dönemde oraları kullanabilecek yetideki insanlar oralardan paralar kazandılar. Mehmet Ali Erbil'e niye bunu yapıyorsun demem. Yani şovmen adam çıkıyor.
Şimdi arkadaşlar bu paraları kazanıyor da evde filan var dediniz ya. Kaç kişiye bakıyor Mehmet Ali? Bir sayın bakalım.
Ha, kaç kişiye bakıyor işte.
Ne yapalım yani?
Kaç kişiye bakıyor?
Ali Sadi yanında, Ali Sadi'nin annesine hala nafaka ödüyor.
Öbür kız üniversite okuttu. Ona vermiyor artık bu arada.
Kızların annesine ki dostluk devam ediyor. Bildiğim kadarıyla şeye devam ediyor.
Nesrin'e var. Nergis Kumbasar'a var.
Nergis'e var.
Ama o genç kıza yok. Onu üniversiteye okutturdu ve bitti. Ve en çok da üzüldüğü, pişmanlık duyduğu, kalbini çok kırdığını düşündüğü de bir tek o kız biliyorsunuz.
İlk eşi var bir de, değil mi?
Nergis'ten sonraki eşi, Tuğba'dan önceki.
Hı.
Şu sarışın hani annesi Kim Basinger'a benziyor diye annesi üzerinden çok geyiği dönmüştü ya. Hani bütün gazeteciler çünkü kızından çok annesine odaklanmışlardı. Hanımefendi o kadar alımlı ve o kadar böyle şuh ve seksiydi ki kızından daha ön plana çıktı.
Kızı da güzeldi.
Kızı güzeldi ama annesinin başka bir aurası vardı yani.
Ya mesela ya daha şurada 4-5 ay öncesine kadar Nurettin abi Bodrum'dan buraya geliyordu. Günübirlik kalıyordu. Uçak masrafı yapıyordu. Buradan yayına gidiyordu. Sonuçta haftada bir gün olduğu için bak çare bulduk. Adam şimdi 3 saat boyunca açıyor bir telefon uygulaması üzerinden yayına katılıyor. Bizi seyrediyor. Bilmiyorum. Yani teknoloji artık insanları oralarda buluşmaya başlıyor. İş dünyasının önünde. Mesela benim oğlum şimdi bir haftadır evde staj yapıyorlar. Bir haftadır sabah topluyorlar. 8.30 gibi açıyorlar. Mitingler yapıyorlar. Satışlar yapıyorlar. Dünya pazarlaması yapıyorlar.
Burada dönüyor artık her şey.
Yani iş buraya geldiği için
Mehmet Ali'deki durum ne biliyor musunuz? Rahmetli Fahrettin Aslan'ın bir lafı var. Sahne tozu eğer birine bir yerine kaçarsa asla iflah olmazlar.
Cenk'ciğim canlı yayındayım. Çıkınca arayayım
yani
Mehmet Ali'nin
mı?
şeye şaşırmam. Yarın öbür gün Mehmet Ali Erbil bütçesini organize edip Çarkıfelek veya bir başka programı, bir telefon programı gibi hayata geçirmeye kalkarsa kimse şaşırmasın.
Ya da seni canlı yayına bağlayayım istersen özel hayatını konuşalım. Tamam. Çıkınca arıyorum. Hadi bay bay.
Ki Okan Bayülgen böyle büyük bir projenin hazırlığı içinde Turkcell'le beraber.
Kendine güveniyorsan application'lar yapacaksın. Millet indirecek. IPTV'nin geleceği bu çünkü. Seçil, çok mu güveniyorsun kendine? Evet kardeşim, haftada bir gün Seçil ve konukları çekeceğiz, koyacağız. Kazan satıştan para kazanacağız hep beraber. Ben de evime giderken bakacağım, ulan güzel uygulama. Seçil'in bu akşamki konuğu Cenk Eren'miş. Dur bunu alayım evime gideceğim. Bir kod, şak televizyonumda oturacağım, seyredeceğim. Buna gidiyor iş. Yani bildiğimiz klasik televizyonculuğun ömrü inanın 10 yıl bile değil.
Ama sana bir şey söyleyeyim Savaş abi.
Doğru, doğru, doğru.
Bitiyor yani.
Savaş abi sana bir şey söyleyeyim Gökay bak. Aslında var ya ülkenin, dünyanın geneli olarak söylüyorum. Aslında dünya o kadar tehlikeli bir noktaya gidiyor ki. Çocukların sokakta oynadığı, temas ettiği, düştüğünde birbirine yardım edip oyunda kaldırdığı, yaralandığın zaman koşup öperek iyileştirdiğini düşünen, yere ekmek düştüğünde aman onu oradan almamız lazım. Neticede o bir rızktır, Allah bizi çarpar, Allah bizi rızkımızı keser dediği. Akşamları anne babalarımızın çığlık sesleriyle evlere girdiğimiz, üstümüz başımız kirli de olsa çok mutlu çocuklar olup böyle müthiş varlıkların içerisinde PlayStation'larla büyümedik ama çocukluğumuzu çok dolu dolu yaşadığımız bir nesil.
Küçük küçük kenar mahallelerde bile sokaklarda çocuk var mı oyun oynayan ya?
Daha duygusal, yok daha duygusal yaşıyor ama şimdiki çocukları üzgünüm ama 90 metrekarelik bir evlerin sadece 5 metrekarelik odalarına sıkıştırdılar. Ve bu çocuklar oyun oynamayı bilmiyor. Misafir bir çocuk geldiği zaman ilk yaptığı şey onu dışlamak oluyor. Ve çocuklarımızda da müthiş bir rahatlık var. Onlara da kızamıyorum. Hep Z kuşağının üzerine çok fazla üstleniyoruz da Z kuşağına bırakılan bir dijital ortam, duygusuzluk, merhametsizlik, sürekli her şeyin birbirlerine markalarla hava atıldığı bir dönem. Ben bu dönemin o filmlerde, Netflix'te özellikle geleceğe yönelik yapılan filmlerin içerisinde küçük küçük donelerinin verildiğini düşünüyorum. Acı olan şeyin en güzel göstergesi Ukrayna'da savaş çıktığında bir influencer kızın çıkan savaşa, ölenlere, annesiz babasız kalan sokaktaki çocuklara ve perişanlıktan ziyade ben sosyal medyaya giremeyeceğim, ben artık buradan nasıl insanlarla iletişime gireceğim diye hıçkıra hıçkıra ağladığı anda dünyanın gittiği nokta aslında çok açık bir örnek ve ortada.
Ya ben akşamları FIFA'ya giriyorum abi. Bir tane futbol oyunu ya. Bunun online diye bir şey var. Dünyadaki herkes kendine göre futbolcu. Akşamleyin davet alıyorsun. Bir giriyorsun Barcelona Real Madrid maçı var. Hiç tanımadığın bir sürü ülkeden 22 tane adam online futbol oynuyoruz.
Ben gitmiyorum biliyorsun değil mi? Buradayım. Arkadaşımla kalırım.
Anladın mı abi? Yani adam buraya abi onlar turnuvalar falan onlar da abi.
Acun gibi yani.
O yüzden bu geldiğimiz nokta dediğim gibi artık teknoloji
Ya zaten Metaverse dediğiniz şey aslına bakarsanız sizi bu
abi
dünyadan uzaklaştırıp sanal ortama almak.
PlayStation'ın bir uygulaması var. Giriyorsun. Ben Tayyar Işıksaçan olarak giriyorum. Beni bir anda bir şehrin göbeğine indiriyor. Sanalda bir adam var. Girmeden önce ben hazırlıyorum onu. Aynı kendim gibi.
Gerçekte bir şehirde geziyorsun. Yazıyor işte, diyor ki Unkapanı Plakçılar Çarşısı. Giriyorum Unkapanı Plakçılar Çarşısı'na. S Müzik diye bir yer. S Müzik'e giriyorum. İşte S Müzik'in albümleri var. Aa, Seçil çıkmış, bu da çıkmış, bilmem ne falan. Oradan alışveriş yaptırtıyor sanal sana. Sen geziyorsun ve aynı zamanda çarşıya çıkıyorsun. Bir tane kafeterya gidip kafede oturuyorsun. Çaylar geliyor. Abi bakıyorum Gökay Kalaycıoğlu diye biri geziyor. Ben oturuyorum, Gökay geliyor. Merhaba diyor. Tavla oynamak ister misiniz diyor. Dünyada bu aleti kullanan ve oraya online bağlanan
Bunları
Ay
milyonlarca insan
yaparken
korkunç bir şey ama bu ya.
sosyalleşiyorlar bu hesabın içinde.
Düşünsene.
böyle malamat olduğunca sana para veriyorlar mı?
Ama bak adam ticaret yaparak para kazanıyordu. Ürün sattırıyor bilmem. Yani teknolojinin geldiği yer bu sanatçılar falan çok normal buraları kullanıyor olmaları. Geç bile keşfettiler. Yani erken kalkan yol alır. Daha hala prodüksiyon şirketleri bunları fark etmedi. Fark etseler daha profesyonel işler yapabilirler.
Diyoruz. Gökay Bey size bakıyoruz.
Ve bir diğer gündem maddesine geçiyoruz.
Efendim bu arada Seyhan Soylu'yu merak ediyorsunuz. Seyhan bir ya da iki gün bizle beraber olmayabilir. Ciddi bir sağlık taramasından geçmek zorunda. Hani bu böyle estetik yaptırdı falan, hani akşam yayına bağlandığı gibi değil.
Uraz'a gideceğim şimdi.
O yüzden
Kime?
Uraz.
ilaçlar alacak, bazı tetkikler yapılacak. Bu süreç içinde de psikolojik olarak Seyhan'ın dinlenmesi gerekiyor.
15. 15.
O yüzden bir iki gün hep beraber bütün ekip olarak Seyhan'a hem anlayış göstereceğiz.
15.
Önce iyi ve sağlıklı olması lazım. Sonrasında biliyorsunuz masa için her şeyi yapıyor zaten.